Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, LGS tercihi nasıl yapılır videomuza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Google'a e-okul yazdıktan sonra açılan sekmede e-okul yönetim bilgi sistemine tıklıyoruz. Buradan eokul.meb.gov.tr üzerine gidiyoruz. Sayfamız böyle bir sayfa geliyor karşımıza. Bu sayfada kırmızı ile gösterilen merkezi yerleştirme tercih başvuru ekranına tıklıyoruz. Açılan sayfada tercih yapacağımız aday öğrencinin bilgilerini girmemiz gerekiyor. Resimdeki kod, öğrenci TC kimlik numarası ve öğrenci okul numarası bilgileri girilmeli. İlk defa gireceğimiz için güvenlik kayıt numarası boş bırakılıp tamam seçeneğine tıklanmalı. Burada açılan sekmede yerel yerleştirme tercih işlemleri seçeneğine tıklamamız gerekiyor. Tıkladıktan sonra kendiliğinden oluşan güvenlik kayıt numarasını her girişimizde tekrar isteyeceği için mutlaka bir yere not almamız gerekiyor. Eğer ki unutursanız okulunuza başvurarak tekrar talep edebilirsiniz. Tercih yapacağımız il ve ilçeyi seçtikten sonra listele seçeneğine tıklamamız gerekiyor. Açılan sayfada il ve ilçemize uygun okullar karşımıza çıkıyor. Seçmek istediğimiz okulu tercihlerime ekle seçeneğine tıklayarak tercih listemize ekleyebiliyoruz. Tercih listemizde yer değişikliği yapmak istediğimiz okullarda aşağı ve yukarı yön oklarını kullanarak yer değişikliği gerçekleştirebiliriz. Eğer ki tercih listemizden bir okulu çıkartmak istiyorsak çöp kutusu simgesine tıklayarak tercih listemizden çıkartabiliriz. Tercihlerimizi ekledikten sonra kaydet seçeneğine tıklayarak tercihlerimizi kaydetmemiz gerekiyor ve karşımıza başvuru bilgileriniz kaydedilecektir. İşlemi onaylıyor musunuz diye bir seçenek geliyor ve buradan tamam seçeneğine tıklamamız gerekiyor. Tercihleriniz kaydedildi. Herhangi bir ortaokuldan veya 8. sınıfı tamamladığınız ortaokulundan tercihlerinizi onaylatmanız gerekiyor uyarısı karşımıza çıkıyor. İkinci aşamamız ise merkezi sınav puanı ile öğrenci alacak okul tercih işlemleri. Buraya tıkladıktan sonra okul türlerimizi seçiyoruz. İl ve ilçemizi seçerek yine listele seçeneğine tıklıyoruz. Ardından karşımıza tercih yapmak istediğimiz okullar listeleniyor ve yine tercih yapmak istediğimiz okulları tercih listeme ekle seçeneğinden tercih listemize ekliyoruz ve en sonunda kaydet seçeneğine tıklayarak başvuru işlemimizi onaylıyor musunuz seçeneğinizi tamam diyerek başvuru işlemlerimizi kaydediyoruz. Arkadaşlar yine herhangi bir ortaokulu veya 8. sınıfı tamamladığınız ortaokulunuza giderek başvuru işlemlerinizi onaylatmanız gerekiyor. Tercih sürecinizde hepinize başarılar diliyorum.